Bu arada şunu da söylemek istiyorum. O yıllar gerçekten beni biraz yormuştu ve Rıza Hoca'nın ilk yılından sonra, yani 4 yıldır bizimle, bundan son genel kuruldan bahsediyorum. 2020'deki olağan genel kuruldan bahsediyorum. O yıl Sivasspor Rıza Hocamızın gelmesiyle ligi 4. sırada bitirdi ve yeniden bir genel kurul yapma, olağan genel kurul yapma zamanı gelmişti 2020 yılında. Ben de kendi adıma artık yorulduğumu, yeni arkadaşlarla yeni bir yönetim kurulu oluşturarak önümüzdeki dönemde Sivasspor'umuzu teslim edeceğimiz bu bayrak yarışını devam ettirecek arkadaşlarla yolumuza devam etmek istemiştik. Ancak bu yaşadığımız 3 yıl zarfında bu düşündüğümüz planın çok da güvenilir bir ortamda olmadığını da maalesef yaşayarak bu 3 yıl zarfında yaşayarak gördük ve bu dönem yine bu bir takım üzücü olayların, bir takım sloganların bizi üzmesiyle aslında bu dönemde devretmeyi düşündüğüm Sivasspor Kulübü Başkanlığı'nı şehrimizin değerli insanlarının, ileri gelenlerinin de ısrarıyla tekrar bugün itibariyle aday olduğumu açıklamak için toplanmış olduk. Buradan beyan ediyorum ki yeni bir yönetimle bu önümüzdeki dönemde tekrar aday olduğumu söylemek istiyorum. Burada tabii bir yanlış anlaşılma var. Son basın açıklamamda şöyle bir ifade kullanmıştım. Şu an için aday olmadığımı, ortaya çıkacak adayların görerek, onların projelerine bakarak destekleyeceğimizi de söylemiştim. Oradaki tabii şu an için kelimesi sanıyorum biraz dikkatlerden kaçtı. Kesin ve net bir şekilde bırakacağımı söylediğim düşünüldü. Benim ağzımdan öyle bir şey çıktığı zaman onun her türlü arkasında dururum. O an için uygun değildi, o an için düşünmüyordum ama çok istekli genç bir jenerasyonun Sivasspor camiasının içinde olduğunu görünce ve şehrimizin ileri gelenlerin, büyüklerin de baskısıyla bu onurlu görevi bir dönem daha ama bu sefer son kez olmak üzere devam ettirme kararı aldım. Yeni, güçlü, vizyoner bir yönetimle inşallah önümüzdeki 3 sene Sivasspor'umuzu en iyi şekilde temsil edip yeni başarılara imza atmak için elimizden gelen her türlü mücadeleyi Göstereceğimizi şimdiden söylemek istiyorum. İnşallah bizim için ve Sivasspor için hayırlı bir süreç olur diye düşünüyorum. Yönetimde köklü bir değişik olacak. Maalesef yıllarca Sivasspor'a hizmet etmiş çok değerli arkadaşlarımız, başta Erdal Sarılar, Mehmet Oflaz olmak üzere, Ömer Sepet olsun, Mehmet Bey olsun, diğer arkadaşlarımız maalesef son yaşanılan süreçten her ne kadar büyük camiamız tarafından çok büyük eleştiriler olmamasına rağmen özellikle bir grup tarafından maalesef çok yıpratıldılar ve önümüzdeki dönem görev almama yönünde benden ricacı bulundular. Ben de ricacı oldular. Ben de onları çok fazla zora sokmamak için daha genç, yeni bir yönetimle yola devam etmeye karar verdiğimi söylemek istiyorum. Evet, bir yeni yönetim oluşturduktan sonra ilk önce hoca meselesini, daha sonra da transferlere yoğunlaşacağız. Dolayısıyla ilk arkadaşlarımız yarın seçildikten sonra toplantılarda bu soruların cevapları yavaş yavaş ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Rıza hocamız da 4 yıldır çok güzel bir birliktelik yaşadık. İlk önce tabii kendisiyle bir görüşüp düşüncelerimizi söyleyeceğiz ama gerçekten önümüzde çok zor bir süreç var. Maalesef yıllardır borçsuz olarak götürdüğümüz kulübü bu sene önemli bir miktarda borçla kapatıyoruz. Dolayısıyla biraz daha tasarruflu bir takım oluşturmak zorundayız. Bu şartlarda elimizdeki şartları ortaya koyup Rıza hocamıza tekrar bir teklif yapacağız. Ama hocamız tabii anladığım kadarıyla hedefleri olan daha geniş bütçeli bir takımda sanıyorum hocalık yapmayı artık arzu ediyor. Biz çünkü son dönemlerde gerçekten büyük ekonomik sorunları çözerken büyük zorluklar yaşadık. O da büyük zorluklar yaşadı. Bazı konularda ters düştük. 4 yıllıkta bir beraberlik var. Biraz da tabii bir Türk futbolunda biliyorsunuz 4 yıl, hele Süper Lig'de 4 yıl kalan doğru düzgün bir hoca yoktur. Belki Abdullah Avcı Başakşehir'de inişli çıkışlı, yani alt liglerde de olarak uzun süre görev yapmış olabilir. Hocamızın kariyerinin üçte biri Sivas'ta geçtiğini söyleyebiliriz. Yani toplam 6,5-7 yıl bizimle beraber oldu. Belki ayrılıkta ferahlık da vardır. Onu da ayrıca yeni yönetimle beraber yorumlayacağız. Tabii ki kendisinin görüş alışverişi bulunacağız. Eski yönetim kurulu arkadaşlarımızla bir yemek yiyeceğiz. Kendisini de ona davet ettim. İnşallah yeni hızlı trenimizle Ankara'dan zahmetsiz bir yolculukla gelir ve yemeğimize katılır ve tekrar görüşme fırsatı buluruz. Yaşlı bir takımdık. Evet, bu Federasyon toplantılarında da çok gündeme geliyor. Avrupa'nın en yaşlı takımıydık ama bu yaşlı takım son 3 yılda bizi Avrupa'ya taşıyıp kupayı alan bir takım. Hocamızla tekrar anlaşırsak, Rıza Hoca'yla biraz daha gençlere yetiştirici bir projeyle devam etmemiz gerektiğini söyleyeceğiz kendisine. O olmaz, başka bir hocayla devam edersek de özellikle gençlerin yetiştirilmesi konusunu birinci hedef olarak ortaya koymasını isteyeceğiz hocamızdan. Bunun karşılığını aldıkça daha kaliteli bir takım oluşturmaya gayret edeceğiz. Ama ilk etapta görevimiz bu yıldan kalan borçlarımızı ödeyip önümüzdeki senenin takımını elimizdeki bütçeye göre oluşturmak. Şu anda çok büyük transferler falan söz vermem mümkün değil. Ama yeni yönetim, dinamik bir yönetim var. Ve Sivasspor'a ekonomik katkıda bulunabilecek bir yönetim var. Onunla elde ettiğimiz gelirlerle daha bir iyi takım yapma sözünü şimdiden verebilirim. Ama ilk başta biraz desteğe ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Bizim tam muhasebeleştirmemiş olmamızla birlikte genel kurulda son hali ortaya çıkacak. Yaklaşık 100 milyonda ama bu son günlerdeki kurlardaki oynamanın sonucunda 110 milyonun üzerine çıkmış bir borcumuz söz konusu. Bu sürdürülebilir bir borç ama ancak destekle olacak bir borç, halledilecek bir borç. İnşallah yeni yönetimimizde bu sorumluluğun altından kalkacağız ama işimizin hiç kolay olmadığını tekrar tekrar söylemek istiyorum. Evet, hepimiz için o zaman hayırlı olsun. Sizleri tekrar cumartesi günkü genel kurulumuza tekrar davet etmiş olayım. Tabii görev icabı zaten geleceksiniz ama bir de ben davet etmiş olayım.
Sözünüzü kesiyorum. Teknik direktörlük için.
Ya bütün alternatiflerin hepsini tabii düşünüyoruz. Ama şu anda resmi bir yönetimimiz söz konusu değil. Dolayısıyla ilk toplantımızı yaptıktan sonra sizlerle bu adayları paylaşabiliriz. Ama öncelikle tabii davet etmiştim hocamızı. Bakalım bugün gelecekmişim. Toplantıdan sonra arayacağım. Onunla bir yemek yiyeceğiz, onunla konuşacağız. Ondan sonra genel kurulumuz olacak. Yeni yönetimle yapacağımız ilk toplantının ilk maddesi hoca tespiti.